Merhaba arkadaşlar, 2 Temmuz 2020 A101 aktüel ürünleri oradan buradan YouTube kanalı farkıyla sizlerle. Hascevher 6 parça tencere seti geliyor. En küçüğü 14 santim, ortancası 16 santim, en büyüğü ise 18 santim tencere seti 109,95. Sinbo'dan da ızgara döküm tava gelecek. Bu da daha öncesinde gelmişti. 69,95'e alabilirsiniz 2 Temmuz'da. Cem Nero serisinden yanmaz yapışmaz midi ürünler. Şimdi tavalar gelecek. Sos tencereleri geliyor arkadaşlar. Sahanlar var farklı renkleri, bir de krep tavası. Bu gördüğünüz ürünlerin her biri 19,95. Mikrodalga saklama kabı dörtlü, açık renkli olan bir çeşidi daha var 12,95. Relax'tan geçtiğimiz haftalarda da gelen çelik termos 500 mililitrelik 39,95, içi çelik, sıcak ve soğuk tutma konusunda başarılı bir ürün. Oval ya da kare fırın kabı seramik biraz küçük ürünler 8,5 lira. Elmas desenli asılabilir dolap düzenleyici arkadaşlar. Daha öncelerde de gelmişti bu biliyorsunuz, 6,5 TL. Diş fırçalık beşli seyahatler için birebir 4,95. Çift taraflı ahşap tepsi, bu hoşuma gitti. İki tarafı da böyle farklı desenlerde, renklerde 12,95. Detoks matara filtreli şekilde 3 farklı rengi var 9,95. Kapaklı motifli sepet, bu da uzun zamandır görmediğimiz ürünlerdendi. Şık ve güzel bir ürün 6,95. Keramika'dan organik seri kupa, farklı renkleri var 7,95'e. Trend saklama kabı 3,5 litre hacminde 4,5 lira. Erzak kabının büyük boyu geliyor 2 Temmuz'da 7,5 TL arkadaşlar, 4 litrelik. Hazneli rende iki farklı rengi var. Alt taraftaki haznesi gayet kullanışlı. Normalde tabakta yaparsanız dağılıyor veya leğende. 4,95. Ahşap kaşık seti üçlü ya da metal çırpıcı, hangisini isterseniz 6,5 TL arkadaşlar. Emaye Bakraç 22 santim genişliği var. 4,75 litrede iç hacmi var. Özellikle böyle ev yoğurdu için falan güzel olabilir. 39,95. Porselen çerezlik ya da kahvaltılık, hangisini arzu ederseniz 10 santim böyle minik küçük ürünler 4,95. 8 raflı çok amaçlı dolap geliyor evinizin ihtiyaçlarından. 180 santim yüksekliği var. Genişliği birazcık dar. 50 santim 235 TL. Açık ve kapalı şeklindeki fotoğraflarını paylaştım. Ayakkabı dolabı da gelecek. 90'a 70 santim, 90 santim yüksekliği. Kapanınca peki nasıl görünüyor? İşte bu şekilde 149,95'te fiyatı. Trend sandalye yine geliyor. Yalnız bunun masasını getirmiyorlar nedense. 59,95. Lav meşrubat bardağı, büyük bir bardak 2,95 arkadaşlar.
Glass for You tencere seti üçlü şekilde. Borcam'ın da böyle çeyiz setleri falan vardı. Aynı ona benziyor. 49,95, çeyizlik için de kullanabilirsiniz bu ürünü. Cam salata kasesi farklı bir yapısı var. Önce gelenlere benzemiyor. 25 santim genişliğinde 14,95. Arcopal biliyorum çok seviyorsunuz Arcopal Luminarc serisini. Zelye yemek tabağı var. Kaseler 16 santim arkadaşlar. Tabaklar da 20 santim, 4,95 her biri. Schafer'dan vakumlu dik süpürge, bu üründen almayı düşünüyorum. Eğer alırsam size tecrübelerimi aktaracağım. 169 TL. Aprilla markasından dijital banyo baskülü, farklı renkleri var. Güzel bir özellik, bulunduğu ortamın sıcaklığını da size santigrat üzerinden gösteriyor. 45 TL. Kiwi sulu soğutucu fan 99,95, artık kavurucu sıcakların geldiğini görebiliyoruz ürünlerden. Kiwi'den portatif dikey ütü, bunu ilk kez görüyorum ben, 149 TL. Arzum Peri saç kurutma makinesi 89,95. 2 Temmuz'da Kiwi'den çubuk el blenderı da gelecek 65 liraya. Aprilla'dan erkek bakım seti çok güzel, böyle standlı, şarjlı, çantası da var. Bir sürü başlığı var, 99,95. Kiwi'den klipsli masaüstü fan demiştik ya, kavurucu sıcakların geldiği ürünlerden belli oluyor. 49,95. Bay bayan çapraz omuz askılı çantalar, renkleri var, 19,95. Hanımefendiler için kol saati 29,95, 4 farklı modelde. Sıvı geçirmez yastık alezi 4,95. Kilim var 80'e 150 santim ölçülerinde, geleneksel dokumalarımız, desenlerimizden 22,95. Seg'den çamaşır makinesi geliyor arkadaşlar. 7 kilogram kapasitesi ve A++ enerji sınıfı 1149 lira. 2 Temmuz'da rattan görünümlü 4 kişilik masa, bir de sandalye seti, oturma grubu var. Gördüğünüz set 649 TL. Erinöz markasından yatarlı 3 kişilik salıncak 200-165 santim ölçülerinde 1499 TL. Çift kişilik lastikli penye çarşaf 21,95. Tek kişilik olan var. Farklı renkleri mevcut 19,95. Tek kişilik sıvı geçirmez yatak alezi 9,95 iken çift kişilik sıvı geçirmez yatak alezi ise 14,95. High Level'dan 43 inçlik Full HD Android Smart LED TV geliyor 1549 TL. Samsung Galaxy Buds kablosuz kulaklık 499 lira. Bu aralar marketler bu kulaklıkları çok getiriyorlar. Xiaomi'nin gelmişti geçen haftalarda. Logitech'ten kablosuz klavye mouse seti 119 lira. Yok bana sadece kablosuz mouse lazım derseniz onun için de 54,95 vermeniz lazım. Farklı renkleri var.
SanDisk'ten 64 GB'lık USB bellek 64.95, 3.0 olmasının özelliği daha hızlı veri aktarımı sağlıyor. Piranha Bluetooth kulaklık sarı rengi var, kırmızı rengi de var. Hangisini arzu ederseniz 39.95, özellikle spor kullanımlar için böyle boyundan daha rahat oluyor. Piranha Dual USB kablo çift başlıklı 10.95. Piranha'dan araç içi telefon tutucu da gelecek 2 Temmuz'da 7.95. Dolu marka oyun parkı seti, birçok özelliği var arkadaşlar. Bakın böyle kaydırağı var, salıncağı var, basketbol potası var. 419.95. 4 kişilik çadır 242'ye 110'a 116 santim ebatlarında 179.95. Bayağı büyük bir şey. Mama sandalyesi soranlar vardı. Gözünüz aydın anneler ve anne adayları 49.95. Oyuncak araba lazımlık 24.95, tuvalete alıştırma aşamaları. Eğitici aktivite masası 44.95, üzerinde farklı özellikleri var. Fisher Price'tan anne bebek bakım çantası. Normalde BİM'de filan 30 liraya gelecek 3 Temmuz'da ama Fisher Price markası isterseniz biraz daha pahalı. ABS çocuk valizi 119.95. Oyuncak mantar çıngırak. Bu da arkadaşlar 9.95 küçük bebekler için. Oyuncak kürek 6.95, herhalde bunda bahçede filan oyunlar oynar. Şekilli hayvanlar, bebek kitapları, panda, penguen, kedi 5.95 her biri. Şekilli araçlar ve dünya masalları bebek kitapları, itfaiye, tren, uçak, prens, prensesler 5.95 her biri. Varta'dan alkalin kalın ince pil dörtlü şekilde arkadaşlar 4.95. Ve son ürün Koroplast'tan profesyonel jumbo boy çöp torbası onlu 12.95.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, bildirimleri açtıktan sonra tümünü seçmeyi sakın unutmayın. Hoşça kalın.